Arkadaşlar deneme dokuz soru on bir'e devam ediyoruz. Yukarı birim karelere ayrılmış bir dik koordinat sistemi verilmiştir. Bir A B C D dikdörtgeninin köşelerden üçünün koordinatları A ikiye bir, B eksi ikiye eksi iki, C eksi beşe iki olduğuna göre D noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir demek?
Öncelikle A B C D nokta A B C noktalarını bir gösterelim hocam.
Tamam.
iki virgül bir dediğinden dolayı o A noktası şurada olacak.
Hı hı. Evet. B noktası eksi ikiye eksi iki.
Eksi ikiye eksi iki dediği için de B noktası şurada olacak.
Tamam. C noktası eksi beşe iki.
Eksi beşe iki olduğu için de şurası zaten eksi iki idi. Eksi üç, eksi dört, eksi beşe iki.
Hı hı. Eksi beşe iki.
Dolayısıyla şurası da C noktası olacak.
Evet. Bu bizim dikdörtgen, A B C D dikdörtgenimizin üç tane köşesi.
Dikdörtgenimizin aynen. Dolayısıyla üç tane köşesi olduğu için de sırayla A B C D dediğinden dolayı da bunları birleştirelim.
Tamam. Hı hı. Birleştirelim.
Aynen. Bunları şu şekilde birleştirdik.
Evet.
Şimdi bunları birleştirdikten sonra dikdörtgenimizin köşesinin doksan derece olması gerekiyor.
Hı hı. Tamam.
Ve aynı zamanda şurada paralel çizmemiz lazım şuradan itibaren.
Çizmemiz lazım. Hı hı.
Eğer A B'ye bakarsak e, dikeyde üç, yatayda ise dört birim gelmiş.
dört birim gelmiş.
O halde bu da aynı paralellikte devam edeceği için yine aynı şekilde şu şekilde aynen şu şekilde şu noktaya karşılık geleceğini söyleyebiliriz.
Hı hı. Tamam. Dikeyde üç, yatayda dört olarak.
Bir daha bakalım bir.
Hı hı.
Şurası bir, iki, üç, dört ve bir, iki, üç.
üç, dört, üç.
Şuraya karşılık geldi.
Evet. Aynen öyle.
O halde demek ki bizim için buradaki D noktası şurası olmalı ki bu bir dikdörtgen olsun.
Hı hı. Tamam.
Karşılıklı kenarları paralel ve köşeleri doksan derece.
Hı hı.
O halde şu nokta
Bizden D noktasının koordinatlarını istemekte. X eksenini eksi birde, Y'yi de bir, üç, beşte.
bir, iki, üç, dört, beşte. O halde eksi bir virgül beş noktası diyebiliriz.
bire beş. Evet. Doğru cevabımız Bursa'dır.